Alınan bilgiye göre Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde yirmi gün önce evlendikleri öğrenilen Baran U ile eşi E Ü arasında henüz bilinmeyen nedenle tartışma çıktı. Tartışma iki tarafın aile bireylerinin de katılmasıyla bıçaklı kavgaya dönüştü.
Ya Elazığ'dır ya Çorum.
Kavgada Baran U ve A U ile N Ü bıçaklanarak yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar sağlık ekiplerince Selahattin Eyyubi Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Baran U yapılan müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Diğer yaralıların tedavisi sürüyor. Polis ekipleri kavgaya karışan şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı.